Merhaba çocuklar. Bugün size yepyeni bir masal anlatacağım. Çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız? Öyleyse hemen başlayalım. Masalımızın adı Mutluluk ve Mutsuzluk. Bir zamanlar bir yerlerde birbirine bitişik iki kasaba varmış. Bu kasabalardan birini mutluluk, diğerini de mutsuzluk yönetiyormuş. Mutluluk kasabası cıvıl cıvıl, çiçeklerle, ağaçlarla süslüymüş ve herkes neşe içinde sohbet ediyormuş. Mutsuzluk kasabasında ise hiç kimsenin yüzü gülmez, herkes somurturmuş. Bir tane bile çiçek yokmuş. Çok az ağaç varmış ama o ağaçlar bile sanki mutsuzmuş. Mutsuzluk kasabasındaki çocuklar her fırsatta tartışıp sürekli kavga ederlermiş. Bazen bu kavgalara yetişkinler bile karışırmış. Ve bu kasabada herkes birbirine küsmüş. Böyle yaşadıkları için sevmeyi de sevilmeyi de neredeyse unutmuşlar. Çalışanlar işlerinden şikayet eder, çalışmayanlar işsizlikten şikayet ederlermiş. Kısacası orada kimse hayatından memnun olmazmış ve herkes mutsuzmuş. Bu kasabadan sürekli kavga sesleri gelirken mutluluk kasabasından hoş kahkahalar ve çocukların cıvıltıları duyulurmuş. Mutsuzluk kasabasındakiler asla mutluluk kasabasına gitmezlermiş. Ama mutluluk kasabasında yaşayan mutlu insanlar bazen özel günlerde onlara küçük hediyeler götürüp onları mutlu etmek isterlermiş. Ama mutsuzluk kasabasında yaşayanlar bu hediyeleri hiç kabul etmezlermiş. Çünkü onlara zarar vereceklerini düşünürlermiş. Bir gün bayram kutlaması yapan mutluluk kasabası sakinleri içlerinden birkaç kişiyi seçip mutsuzluk kasabasına hediye götürmeyi bir kez daha denemek istemişler. Ve sevinç içinde mutsuzluk kasabasının ortasına giderek çocuklara hediye getirdiklerini ve hediye vermek sevgi göstergesidir diyerek onlara sevgiyi anlatmaya çalışmışlar. Eğer hayatınıza sevgiyi ve barışı sokarsanız sizler de çocuklarınız da mutlu olur. Aksi takdirde ömür boyu mutsuzluğa kendiniz gibi onları da mahkum edersiniz demişler. Mutluluk kasabası sakinlerinin yanında birkaç da çocuk varmış. Bu konuşmalar devam ederken onlar kendi aralarında oyun kurmaya başlamışlar. Oyun oynayarak cıvıldaşıyorlarmış. Mutsuzluk kasabasındaki çocuklar korku içerisinde saklandıkları yerlerden oyun oynayan çocuklara bakıyorlarmış. Mutsuzluk kasabasındaki yetişkinler mutluluk kasabasından gelip hediye getiren yetişkinlere "Hediyelerinizi de alın ve gidin, bir daha da buraya gelmeyin" demişler.
Bu deneme de başarısız olmuş. Mutluluk kasabasına geri dönmüşler. Aradan birkaç gün geçmiş. Mutluluk kasabasında herkes eğlenirken mutsuzluk kasabasından birkaç çocuk gelmiş. Oradaki çocuklara çekinerek de olsa size katılabilir miyiz diye sormuşlar. Çocuklar da sevinçle aralarına onları alıp gün boyu oyun oynamışlar, eğlenmişler. O kadar çok mutlu olmuşlar ki evlerine geri dönmek bile istememişler. Bu geliş gidişler sıklaşarak artmış. Mutsuzluk kasabasındaki tüm çocuklar artık her gün mutluluk kasabasına gelip oyun oynamaya başlamışlar. Mutsuzluk kasabasındaki yetişkinler çocukların her gün ortadan kaybolmalarına bir anlam verememişler. Ve birbirleriyle çok nadir konuşsalar da bu durumu aralarında konuşmak zorunda kalmışlar. Her birinin cevabı aynıymış. Bilmiyorlarmış. Zaten çocuklar o kadar mutsuzlardı ki varlıkları ve yoklukları çok da belli olmuyordu. Çünkü hiç çocuk olmayı bilmiyorlardı. Oyun oynamaya çalışsalar yetişkinler kızıyordu. Bu konuşmalar sürerken çocukların geldiğini gören bir yetişkin, "İşte geldiler, hemen gidip soralım" dedi. Çocukların hepsini topladı. Nerede olduklarını sordular ama çocuklar söylemek istemedi. Çünkü aileleri çok kızacak ve onları bir daha hiçbir yere göndermeyecekti. Hepsi başlarını öne eğerek sustu. Ama bir yetişkin onlara kızarak sorusunu tekrarladı. İlk kez mutluluk kasabasına giden üç çocuk ortaya çıktı. Her şeyi anlattı. Biz ilk kez hayatımızda sevgiyi ve mutluluğu yaşadık. Lütfen bizler de onlar gibi olalım. Onlar her gün mutlu, onlar her gün sevgi dolu diyerek ağlamaya başladı. Yetişkinler birbirine bakarak hepsi bir ağızdan hayır dedi. Çocuklar da bir daha oraya gitmek yok dediklerinde oldukça üzülmüşlerdi. Hatta bu köyün kapısından çıkmak bile yasak dediler. Çocuklar çok üzgündü. Hepsi ağlayarak evlerine döndü. Ama bütün gece çocuklar rüyalarında kendilerini mutluluk kasabasında görüyordu. Coşku içinde birlikte yenen yemekler, oynanan oyunlar şimdi onların rüyalarını süslüyordu. Ertesi sabah çocuklar gizlice toplanıp tekrar mutluluk kasabasına gitmeye karar verdiler. Bu sefer geri dönmeyeceklerdi. Ve gittiler. Gün boyu yediler, içtiler, oyunlar oynadılar ve çok eğlendiler. Akşam da evlerine dönmediler. Mutluluk kasabasındaki bir yetişkin onları görünce evlerine gitmeleri gerektiğini sevgiyle anlattı. Ama çocuklar asla gitmeyeceklerini, hep orada kalıp mutlu olmak istediklerini söylüyorlardı. Yetişkin bir kasabalı çocuklara çok üzülmüştü ve ne yapacağını bilemediği için diğer yetişkinlerle konuştu. Birlikte tekrar Mutsuzluk kasabasına gidip oradakilerle konuşmaya karar verdiler. Tam kapıdan çıkıyorlardı ki Mutsuzluk kasabasından çocukların aileleri de onlara doğru geliyordu. Hemen çocuklarını sordular. Onlar da olan biteni anlattılar.
Ve çocukların olduğu yere hep birlikte gittiler. Çocuklar ailelerini görünce çok korktu ama orada kalıp mutlu olmak için kararlıydılar. Hep bir ağızdan "Lütfen biz de sevelim, sevilelim ve mutlu olalım" diyerek ağlamaya başladılar. Bunun üzerine bir karar alındı. Mutsuzluk kasabası artık mutluluk kasabasına dönüşecekti. Ertesi gün önce aradaki sınır yıkıldı. Sonra mutsuzluk kasabasının her yeri çiçeklerle ve yeşilliklerle donatıldı. Son olarak mutsuzluk yazısı girişten söküldü. Mutluluk kasabası artık çok daha büyük, çok daha kalabalıktı. Herkes çok mutluydu. Bütün günler coşku içinde geçiyordu. Bu böyle sonsuza dek sürecekti. Onlar da artık öğrenmişti. Hayat sevgiden ibaretti.